Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün baklava yapacağım. Ee, tariflerine geçelim. Yarım kilo e, unum var. Şöyle ortasını açayım arkadaşlar. Bim'in iki kiloluk unu var ya, ondan kullandım. Şöyle iki tane yumurta. Şöyle bir su bardağından bir parmak eksik su. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim. Şöyle. Bakın. Çok az aktığı için o yüzden fazla koyuyormuşum gibi oluyor ama fazla koymuyorum. Çünkü bir tatlı kaşığına yakın. Şimdi güzelce yoğuracağım hamurumu. Bunu Ramazan'da yemek için yapıyorum arkadaşlar. Unun kalitesine göre su miktarı değişebilir ya da yumurtanın hani büyüklüğüne göre de değişebilir. Biraz baklava hamuru e, katı bir hamur olacak. Kıvamı iyi çünkü bakın. Şöyle hamurumu ben bir toparlayayım. Yağ aldım. Burada birleştirmesi daha kolay. Şöyle avucumun içerisiyle bakın hamuru toparlayacağım. Dediğim gibi sert bir hamur olduğu için tripod'dan da bu tarafa doğru geçemiyorum İlayda.
Hı. Evet dedim sana.
Çok sıfır koymuşsun tezgaha.
Şöyle yapayım o zaman birazcık.
Tamam. Çünkü yani yoğurması zorlaşıyor.
Evet.
İlayda çünkü tripod kamerayı o çektiği için. Bakın hamurum toparlandı. Bir iki dakika daha yoğurayım hamuru. Sadece un, yumurta, biraz sıvı yağ, tuz, bir de su var içerisinde. Ben hamurumu toparlayayım. Hamuru toparladım bakın. Kıvamı oldukça güzel oldu. Şimdi beze yapacağım şekle getireyim hamuru. Tepsim sekiz yüz gramlık. Sizin de e, tepsiniz kaç gramlıksa ya da tartıyla tartın. Gramı zaten çıkar. Hamurunuzun gramını o şekilde ayarlayabilirsiniz. Hamuru şimdi sekiz eş, e, eşit parçaya böleceğim ben. Şöyle bakın.
iki, dört, altı, sekiz. Şundan biraz alıp şuna koyacağım. Evet, bunları güzelce ben bezeleyeyim. Şöyle yoğurdum kabın içerisine. Efendim Enes. Hamurlarımı alayım. Anne dedin, arkasını getirmedin lafın Enes.
Erdem o.
Erdem mi? Şöyle hamurlarımızı da tekrar şunu güzelce bezeledim. Şimdi hamurum biraz sert olduğu için bu hamurun biraz yumuşaması gerekiyor ve dinlenmesi gerekiyor. Ee, güzel açılması için.
Ne kadar dinlenmesi gerekiyor anne?
Ee, şimdi biraz sert olduğu için havada soğuk. Gerçi evimiz sıcak ama yaklaşık şöyle bir, bir buçuk saat kadar hamuru dinlendirmem gerekiyor. Şöyle üzerine de bir ıslak bez örteceğim onu. Bu da Ramazan tatlısı arkadaşlar. Ramazan'da yiyeceğiz bunu da. Bir iki gün yeriz herhalde. Çünkü bayağı büyük bir tepside yapacağım. Şöyle ıslak bezimi de üzerine örttüm. Kapağını da kapatacağım. Yaklaşık ben işlerimi halledene kadar bir buçuk saat bu da burada mayalan dinlensin güzelce. Hamurumuzu açmasına geçelim şimdi. Şöyle hamurum dinlendi. Aslında bir yarım saat, yani bir saat daha dinlense iyi olurdu ama saat çok geç olduğu için hamurumu açmaya başladım. Saat şu anda dokuz buçuğa geliyor. Şöyle o küçük oklavayla önce biraz büyüteyim. Siz de çok sıkmadan hemen şöyle biraz açarken göstereyim arkadaşlar. Açma işlemi zaten hep aynı. Hamur ne kadar dinlenirse o kadar e, güzel açılır. Şöyle oklavamı değiştireyim. Büyük oklavayla daha güzel açılıyor çünkü. Çok nişasta e, serpmiyorum. Bakın ben sadece buğday nişastası kullanıyorum. Makbul'den alıyorum onu da. Sadece oranın nişastası güzel oluyor. Açık nişasta. Bakın hamur tam dinlenmedi daha. O yüzden kenarında kıvrılmalar oluyor. Ben biraz daha hamurumu büyütünce tekrar sizlere göstereyim.
Evet, hamurum büyüdü bayağı. Çünkü bezelerim küçüktü. Şöyle sadece kenarlarına bastırıyorum. Böyle hepsini açacağım arkadaşlar. Oklavama saracağım. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bakın. Ok, tekrar oklavamın içine sardım buraya. Dolap poşet, çöp poşetine de geçirdim şöyle. Burada hepsini sarıp ondan sonra tepsime tek tek dizeceğim. Evet, hamurum bakın elim gözüküyor alttan şöyle. Ben diğerlerini de açayım. Şimdi hamurun e, tepsiyi koydum. Hamurun tepsi boyunda kestim arkadaşlar. Bu en üst katman olacak. Şu üzerine güzel böyle kabarması için. Şimdi burasını ayırıp oklavama dolayacağım. Şu kenar kısımlarını da tepsimin alt kısmına dizeceğim. Dizdikten sonra tekrar sizlere gösteririm en üst katmanını. Evet, tepsiye şöyle hep yufkalarımı koyuyorum. Bakın. Şöyle her on katta bir şöyle yağlayacağız. Çok az yağladım. Şimdi cevizimi dökeceğim. Diğer hamurları da üzerine koyup tek keseceğim. Güzelce yağlayacağım baklavamı. Baklavalarımı kestim bakın. Sonra güzelce yağsını döktüm. yüz altmış derecede yirmi beş dakika pişireceğim. Sonra yüz seksen yüz doksan derecede üst bölümünü kızartacağım arkadaşlar. Yani yaklaşık kırk dakikaya yakındır pişirmem gerekiyor. Baklavam pişti, hazır. Şerbeti de üç buçuk su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su. Bakın hem baklavam kaynar. Şimdi e, şerbetimi de ocaktan alıyorum. Şerbetim de kaynar. Yani ikisi de kaynar kaynar olacak arkadaşlar. Şöyle. Ocağın üzerinde normalde tepsiyi biraz daha kızdırdım ama ocağım cam ocak olduğu için e, patlama tehlikesi var. O yüzden bu şekilde döküyorum. Evet, baklavam hazır. Böyle gördüğünüz gibi. Baklavayı yaptıktan sonra çorbaya geçtim. Şöyle e, pirinçlerimi yıkadım. Tekrar kuruttum. Şöyle rondoda çektim. Pirinç unu haline getirdim. Hafif böyle biraz e, iri iri.
Şöyle güzel bir Gaziantep'in meşhur bir çorbalığı var arkadaşlar. Onu yapacağım şimdi. Şöyle bir tane de yumurta kırdım. iki yüz iki yüz elli gram kadar pirinç vardı. Şöyle yarım su bardağı, yarım çay bardağı irmik. Şöyle bir kase dolusu kıyma. Bu da iki yüz iki yüz elli gram kadar. Şimdi baharatlarını atalım. Şöyle tam iki tatlı kaşığı tuz, karabiber, ben başka baharat atmayacağım içerisine. Şöyle kaseye biraz su koyacağım yanıma. Önce şöyle güzelce bir yoğurayım. Ya bulgurlu köftenin bu da pirinçle kıymalısı, öyle söyleyeyim. Hamurumu şöyle bir toparlayayım güzelce. Köfte tutana kadar beş dakika bu şekilde yoğurmam lazım. Ara ara da elimi ıslatacağım. Şöyle kevgirimi aldım. Bunun içerisinde e, e, yuvaladıklarımı onun içerisine atacağım. Sonra onu güzelce altına su tencere koyacağım. Onu güzelce haşlayacağım. Şöyle bakın. Şöyle küçük küçük. Şöyle kevgirimin içerisinde küçük küçük top haline getirdim. Şöyle bakın. Elimi de biraz yağlıyorum. Çorbalıklarım hazır. Şöyle suyumu kaynattım. Onun üzerine koyuyorum bakın. Şöyle. Üzerinde bir tencere şöyle tepsiyle kapattım. Güzelce rengi dönene kadar pişireceğim burada buharda. Evet bakın rengi döndü. Şöyle çok güzel. Ben şimdi ocaktan alacağım. Şöyle tepsime döktüm. Bunu burada soğutacağım. Sonra yarın da çorbasını yapacağım.